Avcılar Spor yönetimimizi, futbolcularımızı ve teknik ekibi yürekten tebrik ediyorum. Sahada futbolcularımız top koştururken tribünde de onlara destek veren Avcılar Spor'umuzun Avcılar Gençlik Taraftar grubunu da yürekten tebrik ediyorum. Ve bir başka avcılarımızda spor faaliyeti gösteren Avcılar Gençler Birliği sporumuza da oynayacağı playoff maçında başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, şimdi gündem dışı konuşmada bir önceki konuşmaya atıfla başlamak fırsatını ben de kaçırmayayım <laughs> dedim. Şimdi psikolojik yansıtma, physiological projection dediğimiz kişinin genellikle kendisiyle ilgili olumsuz ve kabul edilemez duygularını başka bir kişiye aktarmasını içeren bir savunma mekanizmasına verilen ad. Bu mekanizma bir insanın içinde olan biten süreçlerin sanki dışarıdan gelen bir etki ışığında gerçekleştiğini sanmayla ilişkilendirilmektedir. AK Parti Meclis Üyesi Hanımefendi'nin Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ile alakalı söylemiş olduğuyla ilgili bir atıf bu. Biz bu psikolojik yansıtma sonucu alışageldiğimiz şeyler ekonomiyi dış güçlere, depremi müteahhitlere, adaleti takipsizliğe, hukuku siyasete ve yargıya dayatmamıza normal bir hal oldu. Allah sonumuzu hayır eylesin diyorum. Tamam işte diğerlerini de bıraktık ya Sayın Başkan. Hukuku siyasetçiler daha çok konuşuyor şu an. Biliyorsun hepimiz artık hukukçu olduk, hakim olduk. Yargıyı biz veriyoruz burada artık. Biz mahkemelerde şey yapıyoruz. Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri ve değerli avcılar halkı. Mustafa Kemal'in askerleri susturulamaz konuşmamı yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bugün ülkemizde yaşanan bir hukuksuzluğu ve vicdanları yaralayan bir kararı konuşuyoruz. 5 genç teğmen Mustafa Kemal'in askerleri izledikleri için Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edildi. Bu karar yalnızca hukuka değil, milletimizin değerlerine de aykırıdır. Bu ülkenin her vatandaşı, özellikle de askerleri Mustafa Kemal Atatürk'e olan borcunu unutmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde büyük fedakarlıklarla ve bağımsızlık uğruna verilen mücadeleyle kurulmuştur. Bugün sahip olduğumuz özgürlükler, hukuk düzeni ve çağdaş yaşam Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının bize bıraktığı en büyük mirastır. Türk milleti Atatürk'ü anmak ve onun yolunda yürümek için kimsenin iznine ihtiyaç duymaz.
Bir askerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz demesi kadar doğal ne olabilir ki? Atatürk, Türk ordusunun başkomutanı, kurucusu ve en büyük rehberidir. Bu söz herhangi bir anayasal düzeni tehdit eden bir ifade değil, aksine Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerine duyulan sadakatin bir göstergesidir. Eğer bu sözden rahatsız olanlar varsa, onların rahatsızlığı hukuk ve adaletle değil, tamamen siyasi hesaplarla ilgilidir. Türk ordusu Atatürk'ün kurduğu ve onun ilkeleri doğrultusunda şekillenen bir ordudur. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen subayların ihraç etmek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tarihine ve geleneklerine ihanet etmek demektir. Bu karar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Atatürkçü kimliğine yönelik sistematik bir müdahale olduğunun en açık göstergesidir. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk ilkeleri doğrultusunda kurulmuş, hukuka dayalı bir devlettir. Ancak hukuksuz kararlar adalet duygusunu ve toplumsal birliği zedelemektedir. Bu haksızlığa karşı sessiz kalmak, daha büyük hukuksuzlukların önünü açmak demektir. Tüm vatandaşları, siyasetçileri ve hukukçuları bu hukuksuzluğa karşı ses çıkarmaya ve hukukun üstünlüğünü savunmaya davet ediyorum. Bu ülkenin gençleri Atatürk'ü sevmekten, onu anmaktan ve onun izinden gitmekten asla vazgeçmeyecek. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenleri susturamazsınız. Çünkü bu söz sadece bir cümle değil, milletimizin karakteridir.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Buyurun. Buyurun.
<clears throat> Şimdi burada bir tepki gösteriliyor bu konuyla alakalı. Bizim aklımız da öncelerine gidiyor. Zamanında askeriyemizde şehit olan bir şehit anası o çocuğun törenine katılmak için askeriyenin içerisine giremedi. Başörtülü olduğu için. Çok yanlış değil mi? Şimdi bakın çok yanlış diyorsunuz. Ben Sakarya Hendekliyim Sayın Başkanım. Bizzat Hendek'te Cumhurbaşkanımızdan tam o önceki o sizin askeriyede hakim olduğunuz o süreçlerde <clears throat> o zihniyetin arkadaşlar, savunduğunuz o zihniyetin. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Başkanım. Hala sözümü bölüyorlar.
Mahmut Bey bakın.
Değerli arkadaşlar, benden bu kadar korkmayın, sözümü incitmeyeceğim.
Sayın Meclis Üyem.
Üstünüze alınmak istediğinizde alırım.
Sayın Meclis Üyem. Bir şey söyleyeceğim.
Ben askere başkanım, lütfen bu olmasın.
Bazen olabiliyor.
Ben konuyu anlatıyorum lütfen.
Ben tamam.
Bu konuda benim yaşamlı Benim bizzat yaşamışlığım var, bunları söyleyeceğim.
Tamam, anlatabilirsiniz.
Sakarya Hendek'te askeriyeye girdiğimizde bir başı açık bir de başı kapalı iki kadın figürü var.
Mahmut Bey. Bir saniye. Mahmut Bey. Mahmut Bey. Bakın bir saniye diyorum.
Orada askeriyenin içinde böyle soru altına da yazmışlar.
Oho. Sadık Bey.
Bunu mu görmek istersiniz, bunu mu görmek istersiniz?
Sadık Bey. Sadık Bey.
Devam ediyorum.
Sadık Bey. Mahmut Bey. Beni duymuyorsunuz galiba. Bir saniye, bir dakika. Bir şey söyleyeyim, ondan sonra devam edin. Bakın, daha önce buradaki tartışmalarda da siz de arada arkadaşlarımızı da uyardım sizin adınıza. Yani gereksiz yere laf atmayın diye. Ama siz de konuşmanızı yaparken sonuçta bahsettiğiniz yer bir askeriye, yani bir herhangi bir kurumdan bahsetmiyorsunuz. Yani daha önce sizin zihniyetiniz hakimdi, daha önce şunun zihniyeti hakimdi. Laf atmadan yaşadığınız olaylar üzerinden örnek verin. Burada herkes sükunet içerisinde dinlesin.
Neyin rövanşını yapıyoruz ya?
Şimdi başkanım, bakın biraz da ben de size de geçmiş olsun, ben de biraz hastayım. Bugünkü konuşmalarda dikkat edersiniz, ben kimsenin sözünü bölmedim. Ama ben burada konuşmaya başlayınca en az 5 tane meclis üyesi burada konuşuyor. Ben hangi zihniyetten bahsediyorum biliyor musunuz? Genelkurmay Başkanı seçildiğinde İsrail'deki ağlama duvarının önüne gidip orada tekmil veren Genelkurmay Başkanı'nın yönettiği askeriye zihniyetinden bahsediyorum. Devam ediyorum. Bakın nasıl sözümü kesiyorlar. Gördünüz değil mi başkanım? Biz devam. Biz Allah'tan başka hiç kimseye secde etmeyiz arkadaşlar. Allah'tan başka hiç kimseye secde etmeyiz. Devam ediyorum.
Bir gecede yüzlerce asker attılar.
Devam ediyorum.
Ne o zaman sesiniz?
Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, Atatürk bu ülkede çok güzel işler yapmıştır. Cumhuriyetimizin de kurulmasında büyük rol oynamıştır. Bizim de ona saygımız, sevgimiz vardır. Ama burada siz yapacaksınız, yapacaksınız. Ondan sonra da onun arkasına sığınıp bu yaptığınıza biz mukavemet gösterdiğimizde arkasına sığınıp burada demagoji yap.
Sessizlik var yani.
Müdahale.
Ben devam ediyorum.
Sizinki bizimki yok.
Sayın Başkanım susturabilir misiniz? Sayın Başkanım meclis üyelerini susturabilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Şimdi ya bir fotoğraftan bile aslında her şey o kadar çok açık ki bakmasını bilene. Cumhurbaşkanımız bu dönem şöyle bir şey olmuş. 3 ödül de bir kadın subayımıza verilmiş. Burada aslında Cumhurbaşkanımızın çok güzel bir düşüncesi de var. Ama olay nerelere geldi? O fotoğrafa baktığımızda o subayımızın mimiklerine baktığımızda tahammülsüzlüğün, sinirin dışa yansımış, mimiklere yansımış bizzat fiziki emarelerini görüyoruz. Biz kimseye Sayın Cumhurbaşkanımızı seveceksiniz demiyoruz. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Ama Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu ülkede saygı duyacaksınız.
Öyle bir zorunluluğunuz yok ama saygı duymanız gerekiyor. Cumhurbaşkanımız bu ülkede iki kişiden birinin sevdiği bir adam, tarihi bir figür haline gelmiştir. Nitekim bizzat Cumhurbaşkanımızdan o ödülü aldıktan sonra bu şahıslar emre itaatsizlik edip büyük bir disiplin suçu da işleyerek kimse burada olayı başka yerlere çekmesin. Başka yerlere, değerli arkadaş, orada zaten askerliği yaptınız. Askeriye de toplu bir şekilde disiplin içerisinde yemin ediliyor. Hadi onu da geçtim. Bizzat burada topu da olayı da sağa sola şey yapmayın. Bizzat o kılıçları direkt Cumhurbaşkanımıza çekmişlerdir. Böylesine bakın, korkan Atatürk'ün arkasına sığanlar korkuyordur bu işte. Bu işi madem yapıyorsunuz, böylesine bir güç gösterisinden sonra Gazi Atatürk'ün arkasına sığınmada acziyetini de göstermişlerdir. Değerli arkadaşlar, tekrar ediyorum. Burada mevzu Atatürk değil. Burada mevzu vatandaşın iradesine yapılan saygısızlıktır. Bu öğrenciler birinciydi diyorsunuz. Arkadaşlar, birincilik, ikincilik, başarı çok çalışarak elde edilebilen kazanımlardır. Ama erdemli, ahlaklı olmak, bir insanı başörtüsüne göre veyahut kültürüne, dinine göre yargılamamak, bu nedenlerden dolayı o insana kılıç çekip çekmemek kişinin erdeminde olması gereken bir konumdur. Nitekim bu konuşmaya konu olarak o okulda yapılan konuşmalar da biliyorsunuz basına yansıdı. Sayın Başkan, orada askerler şunu diyor kendi aralarında. Kuzey Irak'ta biriniz yanıma gelse teröristten önce ben seni vururum diyor. Bunu silah arkadaşına söylüyor. Devam ediyorum. Başka bir asker, biz bunları açıkça tehdit ettik. Zamanında imamları nasıl astık, sizi de aynı şekilde sallandıracağız diyor. Bunlara bir nasıl cevap vereceksiniz, ben onu şimdi merak ediyorum. Devam ediyorum, sözümü bölmeyin. Sözümü bölmeyin. Cevabını orada yargı mensupları çok güzel veriyor zaten. O kaydı da onlar alıyor, fişliyor, orada da fişleme yapıyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü Nizamiye'nin içinde cami yapılmış. Bundan rahatsız oluyorlar. Diyorlar ki orada mescit dediler, cami yapmışlar. Ne büyük cami yapmışlar. Orada da 40 kişi namaz kıldı. Bu nasıl olur diye orada birbirlerine bu tahammülsüzlüklerini de şey yapıyor. Çünkü burada Atatürk değil, burada Allah lafzını ağzına alan askerlerimiz. Biz de orduda böyle bir dönüşümü çok şükür olmasını diyoruz. Devam ediyorum. İddialara göre.
Arkadaşınız konuşuyor Bayram Bey, yani Sadık Bey çok ağır şeyler konuşuyor yani.
Konu şöyle. Ben burada başkanım bu konuyu ben açmadım.
Ben kayıt aldıklarını bilmiyorum.
Ben bu konuyu açmadım iddialara göre.
Yalnız bir dakika.
Bu konuyu açmadım.
Şöyle bir kayıt var mı?
İddiaları burada delile getirdim. Siz de iddialara göre konuşuyorsunuz.
Tamam da. Hayır, sizi sallandıracağız falan böyle kayıtlar var mı?
Konuyu açtım. Tabii ki böyle vahim iddialar var. O yüzden o teğmenler ordudan ihraç edildi.
He? Ya yapmayın arkadaş.
Bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz, burada konuşuyorsunuz. Yapacaksınız, yapacaksınız. Atatürk burada konuşmanın da üstüne Atatürk'ün arkasına sığınacaksınız. Atatürk hepimizin. Ama orduya kasteden, İslam'a kasteden insan da benim insanım değildir. Teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tamam. Ufuk Bey sonra başkanımıza. Önce bir Ufuk Bey sonra başkanım siz. Tamam.
Kardeşim dedi ki nasıl cevap vereceksin? Cevabı veriyorum.
Bu şeylere cevap verin başkanım.
Bak ben sana cevap ver.
Bu söylemlere lütfen cevap.
Kaç gün askerlik yaptın? Kaç gün askerlik yaptın?
Bu söylemlere cevap verin.
Kaç gün askerlik yaptın?
Ben Peygamber Ocağı'nda askerliğimi yaptım. Bu söylemlere cevap verin.
Tamam. Ben de sana ha, tamam.
Hatay İskender'in Denizler Eğitim Alay Komutanlığı'nda yaptım.
Ben şimdi bak söyleyeceğim.
Bakın oradan da vuramadınız. Oradan da vuramadınız.
Sakin ol.
Bel altı konuşmayın.
Bak sakin ol.
Cevap verin. Bu söyleme cevap verin.
Sakin ol. Bak sakin ol.
Ben sakin.
Yırtınma. Bak kıpkırmızı oldun.
Yok, ben hiç yırtınmıyorum. Hiç yırtınmıyorum.
Kıpkırmızı oldun.
Yırtınan sizlersiniz.
Bak şimdi sene 1962.
Ben hastayım başkan gibi. Sözlerimi başlamadan belirttim.
Bak güzel kardeşim. Bak güzel kardeşim.
Zaten susturuyorsunuz. Benim konuşmamda 5 defa, 5 defa ses.
Mahmut Bey. Mahmut Bey. Tamam Mahmut Bey. Tamam bak bizim her şeyden bir dakika Meryem Hanım. Ben vereceğim söz, tamam. Rahat olun.
Biz de o imamlar gibi onları sallandıracağız demiş. Buna nasıl cevap verir?
Ya tamam.
Sene 1962. Başbakan İsmet İnönü. Harp Okulu Komutanı Albay Talat Aydemir darbe girişiminde bulunuyor. Kendisine Ankara'da destek veren bütün garnizon komutanlarıyla okulda toplantı yapıyor. Hiç uzatmayacağım çok fazla. Tabi askeri öğrenciler falan destek veriyor. Sonrasında Harp Okulu'ndaki öğrencilere af getiriyor İsmet Paşa. Hani beğenmediğiniz o zihniyet var ya. Sonra bir yıl sonra aynı Albay Talat Aydemir 21 Mayıs 1963 günü yine bir darbe girişiminde bulunuyor. Tam 1452 öğrenci. Albay yakalanıyor. Tabii ki görevden alınıyor ve idam ediliyor. İkinci kez darbe girişiminde bulunuyor. Bak o beğenmediğiniz dönem var ya İsmet İnönü. O 1452 öğrenciyi askeriyeden çıkarıyor ama özel bir üniversite sınavı